Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Granny ile arkadaşlar beraberiz. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl bir yani ilerleyeceğini görelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ne yapacağız göreceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, oyun başlasın o zaman. Kapatalım, hızlı bir şekilde oynayalım. İyidir be. Granny iyidir. Oynayalım bakalım. Şimdi gün 1'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oyunumuza. Bakalım. Şuradan bas. Harika, burada hiçbir şey yok. Şuradan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Burada hiçbir şey yok. Şimdi şurayı bir açalım. Ha, Weapon Key. Granny. <laughs> Abi bu ne ya? Abi Weapon Key'i buldum diye sevinirken Granny ile karşı bak kaç puan veriyorsunuz yani? Neyse yine gün 2'ye geçtik. Ama Weapon Key'i bulduk yani, iyi bir şey yok. Hadi uyan da bize hemen oyuna başlayalım. Oyunu bakalım nasıl bir serüven izleyeceğini görelim arkadaşlar. Hadi uyan, hadi uyan, hadi uyan. Hızlı olursak iyi olur bizim için. 10 numara 5 yıldız. Abi Weapon Key almam lazım bu arada. Weapon Key şart. Bir şuraya bakabilir miyim? Bakayım burada bana ne verecek. Gelsin mi şuraya? Gelsin diye yapıyorum. Tamam, bayıldı mı? Tamamdır. Zaten gelsin diye yaptım. Yoksa başka türlü gelmiyor. Tamamdır. Silahın iki parçasını bulduk. Bakalım bana buradan ne vereceksin? İlk kapının çıkış anahtarını verdi. Buradan da şey verdi. Benzin bidonu. Şimdi şu tuzağı ben şuraya bir koyayım da o tuzak Granny bir yani çelme taksın, yavaşlatsın. Benim için iyi olur. Şunu al sana. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bakalım biraz daha hızlı olursa bizim çok iyi olur. Bakalım aşağıdan bize herhangi bir item verecek mi? Aha da tamam, silah tamamladık bu arada ha. Silahı tamamladık. Şunu da ver bakayım bana.
Bir şey vermedi buradan da. Abi Granny verdi. <laughs> Granny geliyor. Granny geliyor. Şimdi ben o silahın şuradan mıydı? Neredeydi o? Dipçik miydi neydi? Ha buradan. Onu da tamamladık. Hızlı olursak her şey hallolur bro. Şimdi hızlı olmaya çalışıyoruz. Çok güzel. Granny de tuzağa düştüğüne göre rahatız. Versene şunu bana. Gidip bir iki yer vardı. Önce o kuş bana ne verecekti ya? Bekle önce şu yukarıdaki şeyi bir halledeyim. Ondan sonra devam edelim. Hay gayret bro. Bu benden sana hediye olsun. Merhaba canım. Şimdi aha. Şunu bir daha çalıştır. Bak ne güzel bak. Ayağına dolanıyor benim yani yararıma. Bir de ya o kuş şimdi yem arayamayacağım ya. Oğlum ben sana yem arayamayacağım demedim mi? Tamamdır. Evet, daha kapını yapan çok var. Hı hı hı. Şuradan basıp gidelim direkt ya. Burası kapalı. Şimdi ben ne aradığımı da unuttum yahu. Lan. Git git oradan git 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 git. <laughs> La burada dirildi ya. <laughs> Dur şunu ben bir de aktif edeyim. Git başımdan. Abi bayağı iş görüyor ya. Devam. Şimdi biz aşağı mı koymuştuk? Bakayım, silah burada, anahtar burada. Bir anahtar alayım gideyim ben ya. Şimdi başka benim neye ihtiyacım olacak? Şuradan bir alayım da. Umarım buradan iyi bir şey verir de kurtuluruz ya. Yani şu ana kadar zaten çok güzel şeyler verdi. Bakayım şimdi. Car key. Tamam. Dur bakayım arabanın arkasından ne verecek bana?
Artık buna ihtiyaç kalmadı ki. Kuş diye bir şey kalmadı çünkü. At şunu. Aha. Kitabı biz daha bulamadık değil mi ya? Kitabı daha bulamadık bu arada. Versene şunu bana. Şuraya gitsin gene. At şunu da. At bir daha. Bir daha at. Bir daha at. Gitsin şuraya doğru ya. Bir de bununla uğraşamayacağım. Hı. 2. Tamam dondu. İyi oldu. Güzel oldu. Oh oldu. 2. 2 oldu. 2. Aç bakalım. Ha, kodu da bulduk. Hı, bahçe makasını bulduk. Abi oyun bayağı iyi gidiyor yani. Aç şunu. Bir de aşağıda şey yapayım. Tamam. Şimdi bayağı iyi gidiyoruz yani şu anlık. 2 numara unutmadım onu. Bakayım da şuradan bana ne verecek? Bir ona bakayım ben. İyi bir şey gelmedi. Ha, kitabı da buldum bu arada. Önce gidip bununla bakayım ne vereceğine bakacağım. Ondan sonra kitaba bakacağım. Zaten aş yok ya, oradasa bitmeyecek gibi ya, bakalım. Umarım erken şekilde bitirebilirim. Bakın buradan ne vereceğine bağlı. Muhtemelen çekiç verecek gibime geliyor. Arabanın parçası olabilir. Çekiç. Arabanın parçası karpuz. Çekiç verdi. Bu çekiç iş görmez mi ya? İş görür çekiç. Çekici severiz bu arada. Direkt şuradan açmaya başlayacağım ya. Tamam gelsin ya, sakıncası yok. Takip etsin, ben oradaki tuzağı gene aktive edeceğim. Aktif ettikten sonra zaten aşağıdaki yeri açmaya gideyim direkt. Bir ses yapalım, gelsin buraya. İlla gelir buraya. Bakayım ne verdi bu burada? Müsaadenle. Tamamdır. Granny paramparça oldu ya. Kafası da burada. Kafası sonradan geliyor. Çekil bakayım şuradan Granny. Al şunu. Şunu al gidelim hadi. Bir yukarısı kaldı. Saat ben burayı kaçmamışım.
Oo. Al şunu da. <laughs> Şansıma iyi verdi, aşağı gitmek zorunda bırakmadı beni. Dur bakayım. Olur bu da. Bu dişli de olur. Dişli de olur. Resmen uçuyoruz birader. Hı hı. 2 numara. Tamam. İyi oldu. Ben bir yerden bir şey alacaktım ama ne alacağımı unuttum ya. Hı, kitap alacaktım. Ha, kitap da zaten şuradaydı ya. Kitabın sonradan nerede oldu aklıma geldi. Şimdi. Hı hı. Bir de şunu şurada çalıştırayım. Aşağı gideceğim direkt ya. Çalıştırdık. Aha, burada bir şey daha varmış. Bakayım burada ne verecek. O gidene kadar oh çok zaman geçer. Akü verdi, o da olur. Hı hı hı. Acaba yine arabadan mı kaçacağız ya? Arabanın araba anahtarını bulduyduk. Arabanın çok eksiği var ya. Dur. Zaten nerenin gelmesi uzun süreceği için biz de yavaş yavaş yapıyoruz işte. Tamam, artık işe yaramaz bu. Şimdi 2 numara unutmayalım bunu. 2 numara. O tamam, o tamam. Sopa. Hı. Şimdi daha bak gelecek de göreceğiz de. Granny bunu nasıl bir işkence yaptıysa arkadaş ya. Kadın kendi yani. Aha dur. Gelsin. Gelsin gelsin gelsin, hatta dur. Daha hızlı getireceğim ben. Daha hızlı getireceğim. Daha hızlı getireceğim onu ben. Bir zahmet Granny bir çekilsin önümden. Üf, kazara kendimi dondurdum ya. Sal bir beni, sal beni. Salır mısın? Sal be.
Tamam, devam ediyoruz. Acaba burada bir şey var mıdır ya? Hiç buraya bakmadık. Maalesef. Yok. 2, hala 2. Şimdi bir yukarı gideyim ben. Yukarıdan o altın anahtarı alayım. Gideyim. Acaba anahtar adı ne ya? Dur bekle, gitmeden bakacağım. Spider key ha. Örümcek anahtarı. Değil mi? Öyle değil mi? Spider key. Ha, dondu. Atalım şunu da. Şu anlık durumumuz iyi. Birçok itemimiz var. Yani kurtaracağız oyunu. Ya bunun da geldiği iyi oldu şimdi. Hadi birader. Hadi kardeşim. Haydi bakalım. At gitsin. Hızlı olalım da yani oyunu bitirelim. İlk önce şunu alayım ben. Tamam. Al, at. Bunu. Evet, ben konuşamadım, farkındayım ben de. Bir bakalım sağa sola. Hadi bakalım. Hadi be. Görme be, görme be. Nasıl görüyorsun? Kokumu mu alıyorsun ya? Tam gitti. Yani hızlı olursak kurtarırız şu örümcekten. Şurayı bir açalım önce. Şu an iki yer daha var. Yani gördüğü zaman var ya bağıra bağıra geliyor ya. İnsan var ya tam sinir olur ha. Öldüresi yoksa bir öldüresi gelir bunu. Hadi tamam git, hadi git, hadi git. Hadi rica ediyorum git. Lütfen git. Güzel kardeşim git. Hadi. Devam ediyoruz. At şuraya. Şimdi bakayım bana buradan bir şey verecek mi? Et verdi, olur. İşimize gelir.
Bir şuraya bakacağım ya. Yani şu an her türlü item ihtiyacım var da. Olur bu da. Ver bakalım. Bunun eşi vardı bir yerde, nerede olduğunu hatırlamıyorum. Şuraya atayım, kurtulayım şunlardan. At şuraya. İkiydi bu arada. İlk şuna gideceğim. Dur, verici item çok önemli ya. At artık bu işi. Safe keyif. Olur, uyar. Arabanın tüm parçalarını tamamladık. Gelsin. O şeyi de alacağım bu arada ya. Bak gelsin. Tekrardan koştura koştura gelsin işte. Gelsin gelsin. Bunu almam lazım zaten. Ulan oradan yakalayamazsın ama. Hileci olma. Hileci olma. Oradan yakalayamazsın. Oradan nasıl yakaladı beni o ya? Korktum bu arada. Ben oradan beklemiyordum yakalayacağını. Oradan geçmesini bekliyordum. Geçtiği zaman direkt oradan kaçacaktım. İşte planım bu olaydı. Planım olmadı. Olaydı iyiydi. Olsaydı kötü müydü? Keşke olsaydı. Vay be, aklım başımdan çıktı brother. Hadi devam edelim arkadaşlar. Sakıncası yoksa oyuna kaldığımız yerden. İyiydik be. İyi gidiyorduk. Niye öldük? Olmayaydık iyiydi. Şimdi. Ama korktum ya. Ciddi söylüyorum, çok korktum. Bayağı korktum bu arada. Şimdi ben bir şeye bakayım. Aa, dur. Hatta şu save keyfi atayım oraya ya. At şunu. Devam ediyoruz. Kaldığımız. Şuraya bir gideyim de. At. Şu ikiye bakacağım. İki bana ne verecek? Önemli bir şey alırım. Hadi önemli bir şey ver bana ya. Bakalım. 2'den karpuz verdi. Harika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Karpuzu bulduk. Koca karpuzu aldık, kaçıyoruz. Hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi git.
Lan. Gelsin gelsin. Kedi hep bağlayamaz arkadaşlar. Ben o hatayı bir kere yaparım. Peşimden ancak koştuğu zaman şey ettim yani. Üf, iyi kurtardık be. At şunu. Abi nereden gördün beni ya? Ben kendimi görmüyorum ya. Üf, ben görmüyorum kendimi. O beni nereden gördü ya? What? Nereden gördün beni dostum? Hadi git lütfen. Rica ediyorum git. Hadi git. Tamam hadi git. Gittin mi? Hadi git, yorma beni. Hadi git. Şuna var ya, şurayı yapalım kurtulalım ya. Başımıza bela oldu bu Granny. Kapat şunu. Şu sevkide bak, konuşamadım ya. Şu anahtar da bana ne verecek bir ona bakayım demek istiyorum size. Türkçe. Bak şuraya. Şimdi bakalım. Karpuz olacaktı burada. Şu karpuza bakmam lazım ya. Umarım karpuzdan iyi bir şey... Konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bayağı bir demek ki yorulmuşuz. Bakalım. Benzin tamam. Kapıyı açtım ben orada. Onu hatırlamıyorum bu arada ya. Aç bakayım. Hadi la. Aa, açmamışım kapıyı. Benzin bir buji miydi neydi onu tamamladım mı acaba? Bir ona bakacağım bu arada. Umarım onu tamamlarsam oyun artık finish'ini yapacağım arkadaşlar. Çok mutlu olacağım. Çok sevineceğim. Yani en şey ben olacağım yani. Bitirelim lütfen artık ya. Bitmemiş.
Ah ulan ah bitirebilsem, ah bitirebilsem. Siz var ya 10 numara 5 yıldız birer karaktersiniz. Gelmez. Hı. Bu arada ben kırmızı anahtarı bulurum ha. Şeyi açtık. Bir bakayım eğer biterse. Bitti galiba. Bitirdim. Bitirdim galiba yani. Bayağı bitirdim orayı ben. Bakayım. Ben burayı bitirmişim. Tamam benim oyun bitti. Granny. Granny bitti oyunum benim. Lan tüfeğim falan yok. Tüfeğim olsa ya kafana sıkacağım da tüfeğim olsa. Yani ah olaydı ah ulan ah. Neyse arkadaşlar oyunu bitirdik. Güzeldi oyundu. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar oyunu bitirdik. Güzeldi be. İyiydi bence. Hoştu. Evet arkadaşlar. Güzeldi ya. Granny arasında dursun bize arkadaşlar. Tek başına kaldı Granny. Gidiyoruz arkadaşlar. Bam. Evet arkadaşlar Granny 1'in arkadaşlar sonuna geldik. Böyle videoların hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyiydi.